Arkadaşlar motor tanıtım kısmımız A sınıfı ehliyet için olan motor. Hornet yedi yüz elli, yedi yüz elli C C, çift silindir, sıvı soğutmalı. Radyatörümüz burada. İleride kapaktan radyatöre su ekleniyor. Gaz kolumuz, marşımız, dörtlümüz bu şekilde açık, bu şekilde kapalı. Ön frenimiz, ön fren hidrolik sıvımız, arka frenimiz, arka fren hidrolik sıvımız. Şurada içeride kalıyor biraz daha. Motorumuzun yağı buradan konuyor. Kapaktan yağ açılıp konuyor. Kapak çubuklu, oradan da yağ seviyesi kontrol ediliyor. Akümüz burada koltuğun altında. Lastik basınçları bu şekilde janta basılarak kontrol ediliyor. Oradan sonra sol taraftaki debriyajımız, vitesimiz bir aşağıya beş yukarıya, bir ile iki arasında boş vites var. Toplam altı ileri. Sonra motorun mod tuşlu, mod tuşunu ayarlıyor. Ana gösterge tuşu, korna, sol sinyal, bu şekilde sağ sinyal, basınca kapanıyor. Bu şekilde kısa far, böyle selektör, ileri ittiğim zaman uzun far açılır. Göstergemiz, son sinyal göstergesi şu şekilde. Basınca kapattım. Boş vites göstergesi, sağ sinyal göstergesi. Burada motor ikaz lambamız var. Burada da A B S ışığımız var. Devir saati, vites göstergesi, hız saati. Burada da ikaz lambalarımız bulunuyor.